Arkadaşlar bugün sizlerle noodle yapıyoruz. Şu an noodle'ımız yirmi dakika bekliyor herhalde. Benim de daha yeni geldi <laughs> aklıma çekmek. Kafa yok kafa. Neyse, bu biraz beklesin. Biz şey yapalım. Şöyle beklesin, pişmiş mi bakın bakalım. Pişmemiş, az pişmiş. Ben donduruyorum. Dondurunca geri açacağım. Bye. Şu anda piş pişti. Pişti. Sosunu ekleyeceğim. Ekleyince açarım. Bitti. Böyle bir şey oldu. Sosu falan ekledim. Şimdi yemeğe gidiyorum. Bitti. Şu an yiyeceğim. Yiyeyim bari. Çok sıcak. Evet, kamerayı şöyle yani. <coughs> Çok acı. Ay, çok acı yapmışım.